Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden konumuza devam edeceğiz. Evet, geçen ders hatırlıyorsunuz ki güneş konusunu işlemiştik. Bugünkü gökyüzündeki bir diğer komşumuz olan ayı işleyeceğiz. Evet, derse başlamadan önce hemen kazanımlarımıza bir göz atalım bakalım. İlk kazanımımız bize diyor ki ayın özellikleri dönme ve dolanma hareketleriyle ilgili bilimsel çıkarım yapabilme. Bir diğer kazanımsa ayın evrelerini temsil eden bilimsel model oluşturabilme. Evet, kazanımları okuduğumuza göre derse geçiş yapıyoruz. Kazanımın aşağısında hemen bir fotoğrafımız yer alıyor. Bu gerçek bir fotoğraf yine. Ayın çekilmiş bir fotoğrafı. Baktığımız zaman güneşle arasında çok büyük farklar var değil mi? Güneş ne yapıyordu? Etrafa sanki böyle e, ışıklar saçıyordu daha fazla, değil mi? Isı kaynağıydı aynı zamanda. Ay için bunları söyleyebilir miyiz peki? Hayır, söyleyemeyiz. Ay bir ısı kaynağı zaten değildir. Ama aynı zamanda ay ışık kaynağı da değildir. Tamam mı? Güneş için ısı ve ışık kaynağıdır dedik ama ay için bunları söyleyemiyoruz. Sadece ay için şunu diyebiliriz. Ay dünyanın doğal uydusudur. Hatta dünyanın tek bir uydusu vardır. O da aydır. Tamam mı? Bu bilgiyi dilerseniz hemen bir not edelim. Ay dünyanın doğal uydusudur. Evet. Bir bilgi daha söylemiştim. Ay ışık kaynağı değildir. Zaten ısı kaynağı olmadığını yazmıyorum bile. Tamam mı? Sadece burada belki ışık kaynağı olabilir mi acaba diyebiliriz. Ama değil. Peki Ay dünyaya aynı zamanda en yakın gök cismidir. Tamam mı? Bunu yazalım önce. Bir şeyle karıştırabilirsiniz. Onu tekrar vurgulayacağım. Ay dünyaya en yakın gök cismidir.
Şimdi burada ne karışabilir biliyor musunuz? Geçen ders ben bir şeyden bahsettim. Güneşle alakalı. Dedim ki güneş dünyaya en yakın yıldızdır. Burada da yine en yakın vurgusu var. O yüzden karışabilir diyorum. Ay dünyaya en yakın gök cismidir. Güneş için yıldızdır dedik en yakın. Ay için gök cismidir diyoruz en yakın. Tamam mı? Bu bilgiler lütfen karışmasın. Evet. Yine baktığımız zaman Ay da tıpkı dünya gibi hareket halindedir. Ayın hangi hareketleri vardır? Arkadaşlar ayın üç tane hareketi vardır ve bunlar şu şekilde. Ay kendi ekseni etrafında döner. Zaten bir vurgu yapmıştım. Bir şey kendi ekseni etrafındaysa dönüyordur. Başka bir eksen etrafındaysa dolanıyordur demiştim. İlk bilgimiz bu. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Dünya etrafında ve güneş etrafındaysa dolanma hareketi yapar. Bu bilgiler cepte. Çok güzel. Bir de ayın evreleri var arkadaşlar. Ayın evreleri yirmi dokuz gün on iki saat gibi bir sürede tamamlanıyor ve bu süreye de bir ay deniliyor. Evet. Ayın evrelerine birazdan geçiş yapacağız ama önce aklımızı karıştıran birkaç bir şey var. Onlardan bahsedelim. Dünyadan baktığımızda ayın hep aynı tarafı görülüyor. Bunun sebebi ne ola ki? Dünyadan bakıyorum ve ayın hep aynı ekseni görünüyor, aynı tarafı görülüyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Ay kendi ekseni etrafında dönüyor ve dünya etrafında da dolanıyor. Bu süreler birbirine eşit olduğu için ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Tamam mı? Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresiyle dünya etrafında dolanma süresi eşit olduğu için ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Güzel. Peki, dedik ya ayın evreleri var. Bakın her biri farklı. Farklı şekiller almış. Peki ay neden değişik şekillerde görülüyor?
Birazcık düşünelim. Neden olabilir? Neden olabilir? Arkadaşlar, biz en başta ne söyledik? Dedik ki ay bir ışık kaynağı değildir. İşte tam olarak bununla alakalı. Ayın yani farklı evrelerinin görülmesi, değişik şekillerde görülmesinin sebebi çünkü ay bir ışık kaynağı değil. Ay güneşten ışığı alıyor ve bize yansıtıyor. Yani güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Ay dünya etrafında konumuna göre farklı şekillerde görülüyor. Tamam mı? Yani ışık kaynağı değil, güneşten ışığı alıp yansıtıyor ama dünya etrafında da ayın konumu farklı olduğu için dolanırken ne oluyor? Farklı şekillerde görülüyor. Peki, burası da tamam. Evet. Evreler neden oluşuyor? Yani bundan bahsettik. Ve bir ayın evresinin oluşmasına aslında bir ay deniliyor. yirmi dokuz gün on iki saat dediğimiz aslında bir aylık süreyi ayın evreleri oluşturuyor. Peki, burası da tamam. Evet, ayın dört tane ana evresi, dört tane de ara evresi vardır. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Ana evrelerine bakacak olursak, ilk dördün yeni ay, son dördün dolunay. Tamam mıdır? Bunlar ayın ana evreleri. Diğerleri iki hilal, iki şişkinse ayın ara evreleridir. Peki, güzel. <clears throat> Şurada bir tane yanlış yazılmış. Son dördünden önce, tamam, burası şişkin ay. Bir yerde hata var. İki tane şişkin ay olması gerekiyor. Şurası arkadaşlar hatalı yazılmış. Burası hilal değil, şişkin ay olacak. <clears throat> Şişkin ay. Peki. Dedik ya dört tane ana evre var, dört tane ara evre var. Ana evrelerimiz nelermiş? İlk dördün dolunay, son dördün yeni ay. Peki, çok güzel. Baktığımız zaman arkadaşlar, yeni aya baktığımızda aslında ben bu görseli hmm, Evet. Şurada güneşin olduğu bilgisini de vermemiz gerekiyor bence. Evet. Şimdi baktığımız zaman dört tane ana evre var dedik. Peki yeni ay evresini görüyorsunuz. Ay, burada ay, güneşle, güneşle dünya arasında kalmıştır. Ve ayın dünyaya bakan tarafı karanlıkta kalmış. Karanlık bölge dünyaya dönük olduğu için ay gökyüzünde görünmez. Yani kapkaranlıktır. Peki hilal, bakın ters C şeklinde şurada. Yeni ayla ilk dördün arasına bakın. Yeni aydan sonra ne gelmiş? Hilal gelmiş ve burada ters C şeklinde, C harfinde bir görüntü var. Bunlar ara evre. Peki devam ediyorum. Sonra ilk dördün evremiz var. İlk dördün evresinde de ayın sağ tarafı aydınlık görüyorsunuz. Burası aydınlık. Ee, diğer tarafı karanlık. Aydınlık taraf düz D harfini anımsatıyor değil mi? İşte biz buna ilk dördün diyoruz. Dünyadan bakıldığı zaman ayın bu tarafı aydınlık olduğu için buna ilk dördün denilmiş. Bundan sonraki evre yine şişkin ay evresi olması lazım. Yani şuradan bir ok çıkarıp şişkin ay diyebiliriz. Siz daha güzel yazarsınız diye düşünüyorum. Şişkin ay. Evet. Bunlarla ilgili çok fazla detay gerek yok. Bir geçiş evresi olduğunu bilelim. Sonrasında dolunay evresi var. Evet. Dolunay evresinde dünya, güneş ve ayın tam ortasında kalmış. Ayın parlak tarafı dünyaya bakmakta burada. Görüyorsunuz. Ayın parlak tarafı dünyaya bakmaktadır. Ee, ve bu nedenle biz bu evre için en parlak ve tam bir daire şeklinde görülür ifadelerini kullanabiliriz. Tamam mıyız? Daha sonra yine bir şişkin ay evremiz var. Evet. Ondan sonra yine geçiş evremiz burada tabii ki. Tam bir şekil yok. Sonrasında son dördün evremiz var. Son ana evremiz aynı zamanda. Son dördün. Burada da ayın sol tarafı aydınlık görüyorsunuz. Bakın sol tarafı aydınlık. Bu nedenle ters D şeklinde bir görünümü vardır son dördün diyorum. Sonrasında tekrar bir hilal ve yeni ayla tekrar döngü tamamlanıyor. İşte bu döngü tamamlandığında bir ay geçmiş oluyor.
Evet. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Ee, son bir video daha çekeceğim. Bu üniteyle alakalı kısa bir toparlama videosu olacak. Çok yazarak vakit kaybetmek istemedim. Ee, umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız aynı zamanda çok mutlu olurum.